Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Esaret dizisinde yeni bölümde bizleri heyecanlı sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Biliyorsunuz yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni bölüm fragmanında Hira Orhun'dan ayrılmak istiyor arkadaşlar. Fragmanın son sahnesinde gördüğümüz kadarıyla Hira'nın hafızası yerine geldi ama hala karma karışık onun için her şey. Ve bu yüzden Orhun'dan ayrılmayı düşünüyor ama tabii ki de arkadaşlar hakim onlara son bir fırsat verecektir. Orhun ise Hira'dan ayrılmamak için elinden geleni yapacaktır arkadaşlar. Kimler Hira ile Orhun ayrılmasını istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ben açıkçası ayrılmayacaklarını düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar Hira'nın bu süreçte Orhun'a daha da bağlanacağını ve aralarında bütün sorunları çözeceklerini düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde de duygusal sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.